Değerli canlar, bir Kerbela sohbetlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Kerbela'ya doğru giden yollardayız. O yolları konuşuyoruz. Ehli Beyt'i konuşuyoruz. Ehli Beyt'in has odasının sakinlerini, yaşadıklarını konuşuyoruz. Asr-ı Saadet'in o gül devrindeki gül insanları konuşuyoruz. Bugün artık dokuzuncu bölüme geldik. Allah izin verirse inşallah Muharrem ayına kadar bu kitabımızın bölümlerini tamamlayarak Muharrem ayında, Muharrem'in onunda Allah izin verirse Kerbela'da kanlı üveykimiz Hazreti Hüseyin'in ve Ehl-i Beyt'in o terü taze delikanlıların başına neler geldi onları konuşacağız. Evet, geçen sohbetimizde Hayber Kalesi'nin fethini konuşmuştuk. Ve orada bir şey daha konuşmuştuk. İslam tarihinin şekillenmesinde ve savaşlardaki zaferlerde Hazreti Ali'nin ve Zülfikar'ın asla hakkı yenilemez. Çünkü gerçekten hem Bedir'de karşısına dikilen hasmını yere sererek, hem Uhud'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru gelen her gruba karşı çıkarak, göklerden takdir alarak, hem de Hendek Harbi'nde Hendek'i atlayan Arap'ın bin kişiye bedel saydığı Amr isimli şövalyenin karşısına çıkarak onu yere yıkan Hazreti Ali Efendimiz, İmamı Ali Efendimiz hakikaten gerçekten İslam'ın şekillenmesinde ve zaferlerin mücahitlerden yana esmesinde çok büyük rolü olmuştur. İşte onlardan birisi de bildiğiniz gibi Hayber'de. Günler geçiyor. Askerlerde, mücahitlerde yorgunluk emareleri görünüyor. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarın sancağı birisine vereceğim. O Allah ve Resulünü, Allah ve Resulü de onu sever buyuruyorlar. Evet, o sancak Hazreti Ali Efendimiz'e veriliyor biliyorsunuz. Kaleler önünde dize geliyor. Kaleler İmamı Ali'yi çağırıyor. Gel bizi al, gel bizi fethet diyorlar adeta.
Kaç defa tarih boyunca o, o kaleler kuşatılmıştı, Hayber kaleleri. Onların haklarında söylenmedik masal, türlendirilmedik hayal yok gibiydi. Gizli mahzenlerinde ejder, ejderhaların nöbet beklediği, çil çil altınlara ait hikayeler nesilden nesile, dilden dile hep konuşulmuş, durmuş. Kaç defa o kaleler düşman tarafından kuşatılmış. Ama Hayber'in cesur, yiğit şövalyeleri ve savaşçıları tarafından püskürtülmüş ve Hayber alınamaz diye tarihe geçmiş. Ama Hazreti Ali'nin önünde işte kaleler, burçlar dize geliyor. Ve artık İmam Ali Medine'de değil sadece, bütün Hicaz'da onun kahramanlığı konuşuluyor. Onun cesareti konuşuluyor. Artık onun yenilmezliği konuşuluyor. Hal böyleyken Hayber'den yığın yığın ganimetler, hazineler Medine'ye akmış iken o günlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin biricik kızı, cennetin hanımefendisi Hazreti Fatıma annemiz kendi işlerini kendi yapıyor. Ateşi kendi yakıyor. Ateşi kendi üflüyor. Değirmeni kendi döndürüyor. Suyu kendi getiriyor. Yemeği kendi pişiriyor. Öyle ki ateşe üflemekten üzerindeki elbise benek benek siyah lekeler oluşuyor. Elleri nasır bağlamış. Sırtı su taşımaktan nasır bağlamış. Hazreti Ali, İmam Ali cesareti ve zaferleri dilden dile konuşulan Hazreti Ali onun o halini görüyor ve acıyor. Diyor ki, Hayber'den çok esirler alındı. Çok cariyeler alındı. Çok altınlar, hazineler Medine'ye aktı. Babana git de sana bir hizmetçi versin diyor. Gidiyor Hazreti Fatıma annemiz. Babası evde yok. Biraz sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların evine geliyor. Kızım Fatıma'm, beni aramışın, bana bakmışın, bir diyeceğin mi vardı diyor. Babacığım, şu halimi görüyorsun. Ali dedi ki, çok esirler geldi. Babana söyle de sana bir hizmetçi versin dedi. Kızcağızım, kocana itaat et. Ona saygılı ol. Gece yatağa girdiğinde de otuz üç kere Subhanallah de. otuz üç kere Elhamdülillah de. otuz üç kere Allahu Ekber de. Bu sana hizmetçiden daha hayırlıdır diyor ve oradan ayrılıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Peygamber kendi kızına bir hizmetçi ayırdı. Ona bir hizmetçi verdi, verdi dedirtmek istemiyordu belli ki. Onların nazarlarını, bakışlarını dünyaya değil, hep bambaşka alemlere, ilahi alemlere, uhrevi alemlere, <clears throat> onların, onların kalbinin, gönlünün, gözlerinin hep öbür aleme dönük olmasını istiyordu. İstiyordu ki dünya onların yüzüne gülmesin. Varsın dünya başkalarının olsun. Onlar servet saman sahibi olmasınlar. Onlar, onlar manevi saltanatlara sahip olsunlar. İstiyordu ki kıyamete kadar gelecek insanlar onların pırıl pırıl aydınlık yollarında yürüsünler. İnsanlar onlar adına, onlar için, onların aleyhinde kullanabilecekleri, dile getirebilecekleri hiçbir şey olmasın istiyordu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine o günlerin birisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir'le Hazreti Fatıma annemizi ziyarete gidiyor. Kızım diyor, Ashabımla birlikte seni ziyarete geldik. İçeriden bir ses geliyor. Ama babacığım, benim üzerimdeki elbise başımı örtse ayaklarımı örtmüyor. Ben senden başkasını içeri alamam diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzerindeki hırkasını çıkarıyor. Kapının aralığından Hazreti Fatıma annemize uzatıyor. Ona bürünmüş bir halde Hazreti Cabir'i ve Peygamberimizi kabul ediyor. Hazreti Cabir mescide geldiğinde gördüğü bu manzarayı mescitteki sahabilere anlatınca oradaki insanlar hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. Meğer biz buralardayken Allah'ın Resulü'nün biricik kızı nasıl bir hayat yaşıyor? Evet, yüce davaların insanları böyle yaşarlarsa o davalar kök salar. O davalar göklere doğru dal budak salar ve kıyamete kadar o insanların fedakarlıkları konuşulur. Ve kıyamete kadar o insanların ayak izlerinde yürünür. Ve kıyamete kadar onların aydınlık yollarını takip eder insanlar. Evet, yüce davalar ve onu temsil eden insanlar böyle yaşamalı. Pırıl pırıl olmalı, tertemiz olmalı. İnsanlar onlar hakkında konuşacak asla bir şey bulamamalı. Evet, Ehl-i Beyt işte böyle. Ehl-i Beyt'im Nuh'un gemisi gibidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ona binen kurtulur diyor. Evet, bu gemiye binmek isteyen, bu gemide yol almak isteyen, dalgalarla, dalgalarla boğuşmak isteyen ve onları aşmak isteyen insanlar sırtına fazla yük almayacaklar. Alırlarsa boğulabilirler.
Evet, işte Ali ailesinin evi böyle bir ev. Ama yine de o kapıya gelen insanlar asla boş dönmüyorlar. Ne var ne yoksa onlara ikram ediliyor. Bir gün sadece altı dirhem para kalmış. Evde de bir şey yok. Hazreti Fatıma annemiz, Hazreti Ali Efendimiz'e bu parayla da bir şeyler al gel de akşama yemek yapalım. Çocuklar aç diyor. Fakat Medine'nin yollarında giderken iki insanın birbiriyle kıyasıya kavga ettiğini görünce niye kavga ediyorsunuz? Allah'ı düşünmek varken, Allah'ın yolunda yürümek varken kavga da niye ediyor? Neden kavga ediyorsunuz? Bu adamda altı dirhem alacağım var, vermiyor. İmam Ali cebindeki altı dirhemi o alacaklı adama veriyor ve onları ayırıyor. Eve boş dönüyor. Ama çocuklar aç. Cennetin efendileri olan o çifte güzeller, o İmam Hasan'la İmam Hüseyin açlıktan ağlamaya başlayınca babaya düşen şey yine yollara düşmek oluyor. Yine Medine'nin yollarında İmam Ali yolda giderken bir adamın yedeğinde bir deve görüyor. Adam diyor ki, ya imam, bu deveyi sana satmak istiyorum. Param yok. Sonra verirsin. Ne kadar? yüz elli dirhem. Alıyor. O deveyi satmak için pazara doğru giderken yine Medine yollarında bu defa elinde bir deveyle o yolları kat ederken bu defa bir başka insan karşısına çıkıyor. Ya imam, deveyi bana satar mısın? Satarım. Kaça? yüz elliye aldım, yüz elliye vereyim diyor. Ama ben üç yüze almak istiyorum bu deveyi. Ama ben yüz elliye aldım ki olsun diyor. Bu deve üç yüzde eder diyor. Ve üç yüz dirhemi İmam Ali'nin eline sayıyor ve deveyi alıp gidiyor.
Evet, artık eve kucağı dolu olarak dönüyor. Oradan mescide gidiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine, Peygamber mescidine. Allah'ın Resulü onu görünce yüzü cennet sabahları gibi aydınlık. Ya Ali diyor, şu deve hikayesini hele bir anlat bakalım diyor. Hazreti Ali, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaşadıklarını aynen anlatıyor. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Cebrail satmış, Mikail almış diyor. İşte Ehl-i Beyt'in evi böyle. Evet, bu insanlar meleklerle maratondalar, meleklerle yarıştalar. Evet, sen bir hayatı böyle yaşarsan gökler de seni alkışlar. Öyle bir hayat yaşa ki değil yerdekilerin imrenmesi, göktekiler imrensin o hayata. Yüce davalar böyle temsil edilir. Nurlu yolların en başında işte duran insanlar böyle olması gerekir. Olması gereken de budur zaten. İnsanlık her şeyini kaybederken, evet, yüce davaların başındaki insanlar dünya adına mameleki olamaz. Olmaması gerekir. Evet, Ehl-i Beyt'in evi böyle. O evde çifte güzeller var. O evde Hazreti İmamı Hasan büyüyor. O evde İmamı Hüseyin büyüyor. O evde kıyamete kadar her asrı aydınlatacak olan büyük sultanlar büyüyor. Ama onlar da çocuk. Bir gün kayboluyorlar. Gün batıyor Medine'de. Hurmalıkların arasından günün son ışıkları kayboluyor. Hazreti Fatıma annemizin yüreği bir güvercin gibi çarpmaya başlıyor. İmam Ali yok ki Ona çocukları bir bak desin. Kim bilir nerede? Belki de o günlerde Yemen'de, Yemen'de olduğu yıllar belki, bilemiyoruz. Çünkü Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Yemen günleri de var biliyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen'e gönderiyor. Oradaki insanlara Müslümanlığı anlatmaya gönderiyor. Öyle olunca da babasına koşuyor. Babacığım diyor, gün batıyor, yüreğim kanıyor, evlatlarım yok, Hasan yok, Hüseyin yok, neredeler bilemiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o da endişeleniyor. Ellerini kaldırıyor, dua ediyor. Allah'ım evlatlarımı koru, Allah'ım evlatlarımı bana buldur diye dua ediyor. Daha ellerini indirmemişti ki Cebrail aleyhisselam bir kanat çırpışıyla geliyor ve diyor ki o çifte güzeller Neccar oğullarının avlusundalar. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir sahabesiyle birlikte Neccar oğullarının bahçesine gidiyor. Bir de bakıyor ki birbirlerine sarılmışlar, öylece avluda çifte kumrular gibi uyuyorlar. Üstleri, başları toz, toprak olmuş. Onların tozunu toprağını silkeliyor. Onları öpüyor, kokluyor ve sonra da birini o sahabi sırtına alıyor, diğerini kendi sırtına alıyor ve Hazreti Fatıma annemizin evine doğru yollanıyorlar. Yolda, yolda karşılaştıkları bir sahabi o cennet güzellerine diyor ki, bineğiniz ne kadar da güzelmiş diyor. Allah'ın Resulünü kastediyor, kastediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem binekleri güzel ama binenler de güzel diyor. Babaları ise daha güzel diyor. Evet. İnsanlığa iyilik getiren, insanlığa güzellik getiren bir güzellik bahçesinin, bir gül bahçesinin reyhanları, gülleri onlar gerçekten. Evet, binenler de güzel, binekler de güzel, babaları daha da güzel diyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, orası bir cennet bahçesi.
Güzeller bazen evlerin önünde tozda toprakta oynuyorlar. Bazen dedelerinin mescidine gidiyorlar. Ama bazen de güreşiyorlar. Bir defasında güreşirlerken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ha Hasan, haydi Hasan, hadi Hasan diye Hazreti Hasan'a yardımcı oluyor. Hazreti Fatıma annemiz dayanamıyor. İyi de babacığım diyor. Hüseyin daha küçük, sen ona yardımcı olmalı değil misin diyor. Eh görmüyor musun diyor. Cebrail de ona yardım ediyor diyor. Cebrail de ona yardım ediyor. Evet. Değerli kardeşlerim, Cebrail de Hüseyin'e yardım ediyor. O, o evde galiba zaten melekler hiç eksik olmuyor. Ama zaten gerek de yok ki zaten o evlerdekiler sürekli meleklerle maratonda bir hayat yaşıyorlar. Ve bize tertemiz, pırıl melek numun bir hayat bırakmışlar. Evet, bugünlük de bu kadar değerli kardeşlerim. Hoşça kalınız.